Herkese günaydın. Semi Semi kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yaptık? Bugün ne yaptık? Bugün ne yaptık? Bugün alışveriş yaptık. Yapamadık. Alışveriş yapamadık. Millet kuyrukta. Şarküteri dolu. Her yer dolu. Vallahi girmeye çalıştım, giremedim. Mikro girdim. Oraya <laughs> girdim. Daha sonra reklam olmasın diye söyleyemedim ama daha sonra gideceğim yerlere gidemedim. Baktım 100 metre kuyruk gidiyor. Dedim burada dedim iş yok. Hemen geri dön. Vın, 3 yere girdim. Baktım kuyruğu 100 metreden ileri, 100 metreden ilerideyse hemen hiç girmedim. Hemen durdum orada. Hemen kaçtım. Daha sonra saçta zaten, kafada zaten maşallah kestik. O videonun uğruna saçı, kafayı da kestik. Sonra beğenmedim. Videoyu da çöpe attım gerçi ama izlemedim. Yani çok şey yapamadım. Yayına bile koymadım yani. Ama bugün kafam parlamıyor. Neden parlamıyor? Çünkü hava kötü. Yağmurlu. İstanbul'da yağmur var, yağmur. Çok kötü. <laughs> Hava kötü, ruhlar kötü, psikolojiler kötü. Her şey çok kötü. İnsan bari güneş bari güneş, havada bari güneş olsun. Her şey çok kötü. Bir tanesi güzel olsun. Yok, o da yok. Olsun, bu da güzel. Bugün de mutluyuz, huzurluyuz, evdeyiz, oturuyoruz. Yine oturuyoruz. Oturmaktan sıkıldım, sıkıldım. Of. Dün zaten çok kasvetli bir videoydu. Çok üzüntülüydü. Ama bugün eğlence. Eğlence time. Evet. Bugün neler neler bugün. Gittiğime pişman oldum. Ey telefon, sus artık, sus. Bağırma. Konsantre olamıyorum. Kendimi veremiyorum. Lütfen sus. Bir daha sesini duymak istemiyorum telefon. Eğer bir daha sesini çıkarsa acı biber süreceğim ağzına. Nereye? Ağzın yok senin gerçi ama. Nereye? Bataryana süreceğim. Sus. Susmuyor. Bu da benimle kafayı bozdu. Sus sus. Neyse. Bugün ne yaptık? Markete gittim. Markette bir tane çanta gördüm. Yani deprem çantası. Ya gerçi bunda şaka olmaz ama işte. Deprem çantada şaka gibi ya. Adam 39 liraya satıyor çantayı. Bakalım çantada neler varmış.
Evet, çantada neler var? 1. Düdük. Tamam, bu düdük işe yarar. Üp yaparsın. Ben buradayım dersin. Olabilir. Dinamolu el feneri. Evet, olabilir. Dinamolu ama orada Allah korusun sıkışık bir anda, sıkışık bir yerdesin. Orada dinamoyu çalıştırmak vesaire yapmak Allah korusun işte. 3. Bu biraz enteresan. İşçi eldiveni. Şimdi düşünüyorum, düşünüyorum. Allah korusun. Öyle bir ortamda işçi eldiveni ne yapacağım ben? İnşaatçılığa mı acaba bir şey yapacağım? Demirlerle, çimentolarla, onlarla mı uğraşacağım? Bence gereksiz. 4. Sus. Lütfen susar mısın telefoncuğum? Susmuyorsan senin fişini çekeceğim. Ama sus. Evet, neyse konumuza geri dönelim. Çok önemli konular bunlar. Toz maskesi. Düşünüyorum, düşünüyorum. Evet, toz maskesi olabilir çünkü Allah korusun öyle bir durumda her taraf toz duman olacak. Toz maskesi eğer o an aklına gelebiliyorsa takabilirsen ne mutlu sana. Bu çok komik. Ey mübarek. Bunca zaman susmadın, sustun, sustun, sustun. Şimdi benim kamera video yapacağım zamana mı geldin ya? Lütfen sus. Neyse artık seni düşünmüyorum. Sen yoksun burada. Yoksun. Ben seni görmüyorum, duymuyorum. Bir şey galiba. Neyse. Konumuza geri dönelim. Bak bir defa daha konumuza geri döndürdük. Kaç defa konumuza geri döndürüyorsunuz. Neyse. Konumuzu... Sen bana taktın kafayı ya. Neyse neyse. Düşünmüyorum seni. Kalem. Şimdi kalem ne işe yarar? O öyle bir zaman ne işe yarar kalem? Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Kalemle not mu acaba? Kitap mı yazacaksın? Şiir mi yazacaksın? Yani göçüklerdeyim, kurtar beni. Allah korusun. Buralardayım, bilmem neyim gibi böyle şiir mi yazacaksın? Ya da kitap mı yazacaksın? Yani ben bu kalemi anlayamadım. Anlayan varsa lütfen buna bir yorum yapsın. Kalem, niçin kalem? Daha sonraki şey çok manidar. Not defteri diyor. Şimdi bu not defteri, tam kalem olunca tabii ki not defteri de olacak. Orada hemfikiriz. Ama not defteri ne yapacaksın? Dediğim gibi, az önce dediğim gibi hikaye mi yazacaksın? Kitap mı yazacaksın? Ne yapacaksın? Ben bunu anlayamadım. Evet, gelelim konularımıza. Bak, bak, bak şu an seni düşünmüyorum, düşünmüyorum, düşünmüyorum. Bağıracağım bak, birazdan bağıracağım ama bağıracağım. Neyse. Evet. Çakmak. Çakmak. Sigara mı acaba? O göçüğün altında acaba sigara mı içittirecekler? Ne yapacaklar? Ben çakmağın ne işi var? Ya da üşüdüğün zaman o çakmağı çakıp ısınma mı acaba? Öyle mi düşünüyorlar? Ne yaptılar acaba? Bunları düşünürken ne içiyorlardı? Ne yapıyorlardı? Enteresan. Çakmak.
Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Öyle bir ortamda çakmağın ne mantığı var? Ben işinden çıkamadım. Ben size bırakıyorum. Siz de bu konu hakkında düşünün. Acaba neden? Mum. Allah'ım mesela. Allah'ım diyeceğim, beni bunlarla mı sınıyorsun diyeceğim ama mum. Şimdi öyle bir ortamda mumun ne işi var? Vallahi ben mum yemek mi acaba, orada yemek mi veriliyor? Mum var, çakmak var. Bir de müzik, radyo da koysaydınız olabilir miydi radyo? Yani mantıklı ya, bu seçeneklerden sonra radyonun olmaması zaten çok büyük bir eksiklik. Gelelim yara bandına. Onlu yara bandı. Allah korusun öyle bir durumda yara bandı, onlu yara bandı. Adam ne bileyim yara bandı ufak çiziklerde işe yarar. 10 tane yara bandının ne etkisi olacak? Her tarafı belki yara bere içerisinde olacak. 10 tane bandı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11 yok. Büyük yara bantları olması lazım. Yani burada da sargı bezi. Evet. Sargı bezi işe yarar. Ama tentürdiyot yok. Ne bileyim, oksijenli su yok. Yok, o yok, bu yok. Nerede bu devlet, nerede bu millet? Diyor vatandaş. Ama sargı bezi. Tamam da bir orayı dezenfektasyon için tentürdiyot lazım, botikon lazım, oksijenli su lazım. Yok, o da yok. Daha sonra makas. Tabi sargı bezi aldıktan sonra makas da tabii ki olması lazım. Onda da hemfikiriz. Daha sonra Flasher Band. Flasher Band. Flasher. Flasher. Bir de bunun için acaba İngilizce bir de kelime atalım. Biraz böyle havalı gözüksün diyerekten bunu koydular. Flasher Band. Eğer düşündüğüm şeyse olabilir, olmayabilir. Orada ne yapacaksın? Yani ne bileyim yani. Flasher Band. Onca toz duman içerisinde ışığın, evet ışığın içerisinde flash, flash. Eğer o düşündüğüm bir şeyse Flasher Band. Ya olsa da olur, olmasa da olur. Bence artık yani şu mesaj sesinden illallah geldi ama seviyorum sizi. Hepinizi seviyorum. Ah, neyse konumuza geri dönelim. Çok konumuza geri dönelim dedim. Evet, bunca ürün küçücük bir çanta içerisinde 39 lira. Adam vole vurmaya çalışmış. Vole. Vole vuracağım ben ya diyor. Siz bunu alın, ben size vole vuracağım. Ya bunu toplasam 5 liralık 5 liralık malzeme yok burada. Adam 39 lira. Hadi de senin gül hatırı için 10 liralık malzeme var diyelim. 29 lira. Hadi bunun KDV'si bilmem nesi osu busu şusu 9 lira da öyle desen ne yaptı? 20 lira. Hadi o firmayla da bölüştük desen 10 lira 10 lira.
İyi para be. Ama ben bu işi yapsam acaba? Mantıklı ya. Vallahi mantıklı. 10 lira 100 tane satsan vay be. Helal olsun. Türk haklı işte. Hemen fiyatlarımızı maliyet çıkardık. Şey yaptık. Ben birazdan fabrikada kurarım. Fabrikayı kurarım böyle güzelce olayı muazzam bir şekilde uçurtururum ve epeyce de gider. Telefon biraz senin yanıma almayacağım. Tamam mı? Almayacağım seni, sen çok bak hala benimle inatlaşıyorsun. Yapma evladım, yapma ya. Anlamıyor ki. Neyse. Bizim zaten Türk halkı hemen fabrikasını kurduk bu işin. Oo fena. Ali Baba bile artık ne olduysak o büyük firmalar, düşündüğünüz o büyük firmalar bile olmuş olabiliriz yani. Neyse yani ben bu deprem çantası çok kınadım. Çok şaşırdım. Çok teessüf ettim. Ya böyle bir şey yok ya. İçinde su yok. Kraker yok. Başka. İnsan bir su koyar. Bir tane su koyar ya. Dışarıda 1 lira. Fabrikası 30 kuruş. Bir su koy be. Ne olacak bir su? Su işe yarar, su içersin. Suyun bir de son kullanma tarihi de yoktur. Neyse. İçine bari bir kraker koy. 6 ayda bir böyle bozulduğunu hissettiğin an televizyon karşısında ya da internetin başında götür. Tazele. Ne bileyim. Bunlar kalem ne yapacağım? Not defteri ne yapacağım? Neyse. Allah akıl fikir versin. Hangi psikolojide bunları hazırladılarsa, düşündülerse onlardan da teşekkür ederiz. Allah onlardan da razı olsun. Yani ona da bir şey demiyoruz. Konumuza geri dönelim. Böyle bir video yapmak istedim. Çok şaşırdım, çok üzüldüm. Çok güldüm. Gülemedim. Zaten kafamda benim Don't Style kafamla çıktığım için genelde çok fazla güldüğüm belli olmuyor. Gözler gözler belli. Kasiyer kız dedi. Abi dedi, o dedi eşortman mı dedi, ne dedi. Dedim don, düşündüm düşündüm biraz, ulan dedim şimdi ne diyeceğim kıza 10, 25 yaşında bir kız. Şimdi ben bu kadar ne diyeceğim? Ayıp da olur. Don desem de ayıp olur. Düşündüm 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 ne desem kıza. Evet evet dedim ama dedim kullanmadım. Bir defa bile kullanmadım dedim. Bari kızı hayatından küstürmeyeyim diyerekten. Çok kullandığım bir don değil. Gerçekten kullandığım bir don değil. Fenerbahçe. Fenerbahçe don olduğu için kıyıp da takamadım yani, kafamı değil de kafamı takarım işte. Sevdiğim için takıyorum Fenerbahçe'yi. Giyemedim. O donu giyemedim şahsen, ne yalan söyleyeyim. Fenerbahçe donunu neden giyineyim?
Bir gün bir Galatasaray Store'a girmiştim de herkes hepsi sarı kırmızı sarı kırmızı sarı kırmızı. Başka rengi yok mu dedim. Ta bu dediğim ne zamandı? 99. 99'larda. Ben bu arada 80'liyim. <laughs> Yaşımı göstermem. Benim yaşımdaki tipler biraz 10 tane çocuk yapmış gibi böyle çökmüşler böyle tipler olduğu için şimdi beni gördüğünüz zaman ben belki 20-25 yaşlarında bir şey zannediyorsunuzdur. Öyleyim de. Problem yok. Sıkıntı yok. 20, kim ne bana diyor 20 yaşında mısın? Evet abicim 20 yaşındayım. 25 yaşında mısın? Evet abicim 25 yaşındayım. Ama 80'li değilim. 80'li diyorsa genelde diyen duymadım ama 80'liyim. <laughs> Söylemiyorum ben. O bana, karşıdaki yaş bana, karşıdaki kişi bana ne yaşlı biçiyorsa ben onu biçiyorum. Hiç problem yok. Sıkıntı yok. Bunu 60 yaşında falan daha güzel olacak. Şimdi herkes böyle tin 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 dolaşırken ben de tin tin olacağım ama elimde en azından baston olur mu olmaz bilmiyorum. Belki genç zannedecekler. O bir avantaj olacak ama bakalım artık avantaj mı olacak, şey mi olacak bilemiyorum. İnşallah hayır olsun. Her şeyin hayırlısı olsun. Allah sağlık sıhhat versin. Gerisi boş ya. Gerisi boş, gerçekten boş. Bak yarınki videoya geri döneceğim. Psikolojim bozulacak. Yine sesim soluğum kesilecek. Ama ya uf, dünkü videoya geri döndüm ya. Canım dün çok sıkıldı da. Neyse. Konumuza geri dönelim. Evet. Bu da böyle bir videoydu işte. Oh. Şu korona bitsin ya. Sıkıldım, bunaldım. Bugün gittim. Şuursuzca çıktım yollara ya. Ey mübarek, susar mısın lütfen? Böyle bir acemi doğal ev hayatımı böyle sunduğum, görüştüğüm. Bak şimdi beni kim arıyor bu saatte, kim arıyor bak. Neden arıyorsun beni? Video yaparken neden arıyorsunuz evladım? Bana mı çalışıyorsunuz ya? Neyse. Seni arayacağım. Lütfen sonra. Ne diyordum ben ya? Bir şey diyordum bak, dediğimi de unutturdunuz. Dediğimi unutturdunuz. Unutturdunuz. Unutturuyorsunuz her şeyi. Ne yapıyoruz? Ha, böyle bir geldim, konuya geldim. Böyle bir videoydu. Doğal ev hayatımı çektiğim bir video. Ha, bu arada dünkü video ile bugünkü videonun kıyafetleri aynı diyorsanız, ben de bir kıyafetten 5 tane olabiliyor, 4 tane olabiliyor. Sevdiğim bir rengi ya da sevdiğim bir şeyi daha fazla stoklarıyla durduğu için sanki böyle aynı kıyafet giyiyormuşum gibi olabiliyor ama öyle değil. Öyle değil. Gidiyorum ben onu kirletiyorum. Çöp çamaşır kutusuna atıyorum. Sonra tekrar aynı rengi tekrar giyiniyorum. <laughs> Dünkü gibi. Ama bunu nasıl anlatacağız bilemedim. Kanalımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Evde kal Türkiye.